AK Parti Kestel'de olağan sekizinci kongre heyecanı yaşandı. AK Parti teşkilatları kongrede bir araya gelirken mevcut Kestel İlçe Başkanı Avukat Nesri Demir güven tazeledi.
Kestel halkımız ile iç içe, gönül gönüle bir hizmet anlayışı ile halkımızın acısını ve sevincini paylaştık bugüne kadar. Yine genel merkezimizin ve hükümetimizin ve Kestel Belediyesi'nin hizmetlerinin halkımıza daha kolay ulaşması için köprü vazifesi görmek suretiyle Kestel halkımıza hizmet etme gayreti içerisinde olduk.
Kongrede kısa bir konuşma gerçekleştiren Kestel Belediye Başkanı Ferhat Erol, Kestel'i kısa sürede temiz havayla buluşturacaklarını söyledi.
Desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. otuz bir Mart itibariyle çalışmalarımızdan sonra bir Nisan sabahı Cumhur İttifakımızın destekleriyle, Kestel halkımızın tensipleriyle göreve geldik. yedi aylık süre içinde birçok faaliyetlerde bulunduk. Burada e, delege yemeğinde gerekli tanıtımı yapmıştım. Kestel'imizin başından beri söylediğimiz, tüm halkımıza söz verdiğimiz Kestel'in hak ettiği temiz havayı alması için geldiğimiz günden beri hem il başkanımızla hem genel başkan vekilimizle, bakanlarımızla gerekli çalışmalarımızı yaptık. İnşallah en kısa zamanda Kestel'e temiz havasını kavuşturacağız diyorum.
AK Parti Bursa Milletvekili Emel Gözükara Durmaz ise kongrelerin bir yenilenme süreci olduğunu belirtti.
Kongrelerimiz tazelenme, değişim ve heyecandır. Bugün burada sadece bir kongre için toplanmadık. Aynı zamanda davamıza olan inancımızın ve milletimize olan bağlılığımızın bir kez daha perçinlemek için buradayız. AK Parti olarak yirmi üç yıl önce milletimizin sesi, umudu ve iradesi olarak çıktığımız bu yolda Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hep birlikte zaferlerle dolu bir başarı hikayesi yazdık. Tüm teşkilatlarımızla birlik ve beraberlik içerisinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek çıktığımız bu zorlu yürüyüş ile milletimize hizmet etme aşkıyla Türkiye'nin her köşesine ulaşarak dağları aştık, yolları kat ettik. Ve bu zorlu yürüyüş ile gördük ki Türkiye AK Parti ile güçlendi, vesayet odaklarına karşı dimdik dururken milletimizin refahı için canla başla çalışarak eğitimde, sağlıkta, ekonomide, savunmada devrim niteliğinde adımlar attık.
AK Parti Bursa İl Başkanı Davutgürkan partililere seslendi. Milletimiz bizi yalnız bırakmadı dedi.
Allah'a çok şükür milletimiz bizi hiçbir seçimde yalnız bırakmadı. Hep destek oldu. Hep bize mesajlar verdi. Her seçim farklı mesajlarla biz yolumuza devam ettik. Hiç hizmetten geri durmadık.
Hizmet etmekten yorulmadık. Az önce de Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi biz hizmet ve eser siyaseti yapıyoruz. Durmak yok diyoruz, çalışmaya devam diyoruz. Ve her daim biz teşkilatlarımız olarak her bir seçimde bir önceki seçimin üzerine neler yapabiliriz, hangi hizmetleri daha ilave edebiliriz, onun derdinde olduk. Ama bunları yaparken milletimiz hep yanımızda oldu. Milletimiz bizim tabii ki kara kaşımıza, kara gözümüze bize oy vermiyor, destek vermiyor. Bize inandığı için istiklalini, istikbalini ve istikrarını bizde gördüğü için bize destek veriyor.